Valorant ajanlarının cinsiyetleri değişse nasıl olurdu hiç düşündünüz mü? Ben sizin yerinize düşündüm. Gelin birlikte göz atalım. Brimstone, otoritesi yerinde, tam bir askeri lider. Turuncu bere ve ağır zırh detayları korunmuş, kararlılığı yüzünden okunuyor. Viper, zehrin kraliçesinin erkek versiyonu. Siyah ve neon yeşili renkler korunmuş. Maskesi ve güçlü duruşuyla zehirli bir tehdit oluşturuyor. Omen, gölgelerin kontrol uzmanı, daha zırhlı ve ince bir silüete bürünmüş. Kapüşonunun altındaki parlayan yüzü gizemini koruyor. Jett, hız ve zarafetin erkek hali. Beyaz saçları ve turkuaz renk paleti korunmuş. Kolundaki enerji detayları çok zarif. Phoenix, alevli kişiliği ve karizması korunmuş. Kıvırcık saçları ve beyaz ceketindeki turuncu yansıma ısındırıyorum diyor. Sage, şifacının erkekteki zarif ve sakin hali. Uzun saçları, geleneksel kıyafeti ve elindeki iyileştirme enerjisiyle dingin bir hava katıyor. Sova, Rus öncünün kadın versiyonu çok güçlü duruyor. Yanları kazınmış saç ve keskin bakışları avcı kimliğini vurguluyor. Cypher, faslı gözetmen gizemini koruyor. Beyaz şapkası ve kapalı yüzüyle tam bir casus havası var. Elindeki cihazı kimin açığa çıkacağını merak ettiriyor. Raze, Brezilyalı patlayıcı uzmanının enerjisi korumuş, şapka ve atletik duruşuyla tam bir aksiyon karakteri. Bombaları elinden düşürmüyor. Breach, İsveçli öncünün öfkeli enerjisi yerinde. Mekanik kolları ve yumruklarındaki alev enerjisi gücünü vurguluyor. Reyna, vampir teması ve mor enerjisiyle tam bir düelocu. Gözlerindeki parıltı ve havalı saç modeli özgüvenini yansıtıyor. Killjoy sarı montuyla tam yerinde. Gözlük, bere ve rahat gülümsemesi teknoloji dehası olduğunu belli ediyor. Skye, doğanın gücü ve enerjisi korunmuş. Kırmızı saç, bandana ve dövme detayları ona maceracı bir hava katmış. Yoru, cool tavrını korumuş. Mavi siyah saçları ve ceketindeki tilki maskesiyle tam bir gece avcısı duruşu var. Astra, kozmik gücünü koruyan mistik bir tasarım. Mor altın kombinasyonu ve keskin hatlarıyla çok zarif ve güçlü duruyor. KAY/O, mekanik yapısı daha kıvrımlı ve zırhlı bir tasarıma dönüşmüş. Göğsündeki parlayan çekirdek, yıkım gücünü yansıtıyor. Chamber, Fransız keskin nişancının şıklığı bozulmamış. Yelek, kravat ve gözlük kombinasyonuyla çok profesyonel ve klas görünüyor. Neon, Filipinli düellocunun elektrik enerjisi tavan, mavi sarı saçları ve atletik fiziğiyle tam bir hız makinası. Fade, gotik ve gizemli havasını koruyor. Serseri karizması, yara izleri ve arkasındaki kabus gölgesiyle tam bir avcı. Harbor, Hintli kontrol uzmanı suyun gücünü yansıtıyor. Güçlü kolları, dövmeleri ve elindeki su enerjisiyle tam bir kahraman havası var. Gekko, Gekko'nun yoldaş teması korunmuş. Canlı, neon yeşili saçları ve özgüvenli duruşuyla tam bir Los Angeles serserisi. Deadlock, Norveçli tuzakçının karizmatik erkek hali. Platin sarısı saçları ve robotik koluyla tehlikeli bir duruş sergiliyor. ISO, dövüş sanatları temasını taşıyan güçlü bir tasarım. Siyah mor paleti ve kararlı bakışları onun tek başına kral olduğunu gösteriyor.
Vyse, gizemli ve teknolojik bir görüntü. Koyu zırhı ve maskesi onu bir sır perdesi arkasına saklıyor. Waylay, hız ve elektrik enerjisiyle dolu. Neon renkler ve elektrik yüklü elleri karakterin yüksek enerjili ve dinamik yapısını yansıtıyor. Sizin favori ajanınız hangisi olurdu? Yorumlarda belirt. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma.